Evet, burası da CERN'in arka girişi. Sol tarafta üzüm bağları. CERN'in arka taraftan görünüşü. Yine su kulesi gözüküyor CERN'in. Jura dağları bulutlar içinde kalmış. Bugün hava yağmurlu. Bunlar üzüm bağları. CERN'in arka tarafı tamamen üzüm bağlarıyla çevrili. İleride küçük bir İsviçre köyü var. Ee, burada çok güzel şarapçılık yapılıyor. Karşıda gördüğünüzde birkaç yüzyıllık evler. En arkada görülen Salève Dağı. Hava açık olsaydı Mont Blanc'ı da buradan görebilirdik. CERN'in arkasındaki köye giriyoruz. Bazı öğrenciler ya da hocalar da burada ev bulabiliyorlar. Bu binalar birkaç yüzyıllık. Evet, CERN'in etrafında pek çok yürüyüş ve koşu yolları var. E, şu karşıda, karşıda gördüğünüz CERN, CERN'in e, Fransa uzantısı. CERN'in su kulesi gözüküyor. CERN'in ana kapısından yürüyerek on dakika mesafede böyle bir koşu parkuruna geliyoruz. Buranın Fransızca ismi Ceylan Korusu. Korusu. Burada böyle bir e, parkur var. İsteyen koşuyor, isteyen yürüyor. Jimnastik aletleri. Çok güzel bir orman ve karşınıza ceylanlar da çıkabilir. Zaten CERN'in Fransa'da başka bir kampüsü var. Yine buraya birkaç kilometre uzakta Prévessin kampüsü. Orada ceylanlar da var.
Evet, bugün iki nolu restorana gidiyoruz CERN'in içinden. Genelde bir nolu restoran daha kalabalık, daha büyük. Ama ikinci restoran da ilginç, oraları göstereceğim. Şu anda CERN'in içinden yürüyoruz. Binaların üstünde numaraları var. Ee, CERN'de pek çok deney oluyor aynı anda. İrili ufaklı. Kimileri bu binalarda oluyor. Şu gördüğünüz küçük tepenin altında küçük bir hızlandırıcı var. L H C'ye gitmeden önce ki ara aşamalardan birisi. Tabii radyasyona güvenli beton bloklar içinde, yerin altında. Büyük hadron çarpıştırıcısının başlangıcı CERN'in içinden küçük bir hidrojen gazından başlıyor. Protonları ayırıp beş aşamadan sonra Büyük hadron çarpıştırıcısına gönderiliyor protonlar. Gördüğünüz gibi CERN içinde spor yapanlar da var. Bugün bir yarış var galiba. Şu ileride gördüğünüz büyük bina Computer Center, yani bilgi işlem merkezi. Çok eskiden ben ilk başladığımda CERN'e kişisel bilgisayarlar yoktu. Ofislerde sadece terminaller vardı. Esas serverlar bu bilgisayar merkezindeydi. İki işletim sistemi vardı. Unix ve I B M. Unix VAX işletim sistemiydi. Terminallerle bağlanırdık. Şimdi de, e, ana işlemciler bunun içinde ama artık Linux kullanılıyor. L X Plus makinalarında binlerce Linux işlemciler var. Ama insanları ofislerinde kişisel bilgisayarlarından iş yapıyorlar. Sonra buraya bağlanıyorlar. İçini de gö- göreceğiz bu bilgisayar merkezinin.
Bu sesler soğutma sesleri. İşlemciler tabii soğuk ortamda çalışıyorlar. O yüzden devasa soğutma sistemleri var. Karşıda ağaçların arasında ikinci restoran yer alıyor. Şimdi ona doğru gidiyoruz. Evet, herkes yemekhaneye doğru gidiyor. Bu arada yarış da devam ediyor. Belki maratondur, haberim yok. Karşıda yine su kulesini görüyoruz. Karşısı Jura Dağları, Fransa tarafı. Şu anda İsviçre tarafındayız. Evet, iki nolu yemekhaneye geldik. Evet, CERN'in arka tarafındaki üzüm bağlarını görüyorsunuz. Şu karşısı Jura Dağları. En arkada gözüken kule, su kulesi CERN'in. Evet, herkes bisikletle seyahat ediyor buralarda. Karşıda küçük İsviçre köyleri. Şarapçılıkla geçiniyorlar genelde. Öteki ucunda da Salev Dağı gözüküyor. Burayla Salev Dağı arasında Cenevre kenti yer alıyor. CERN'in bisiklet servisi var. Oradan bisiklet ya da elektrikli bisiklet, scooter ödünç alınabiliyor. Her yere bisikletle ulaşmak mümkün buralarda. sekiz nolu hostel hemen kafeteryanın yanında. Yani restoran birin yanında. Arkada görünen ana bina yönetim ofisleri ve altında restoran birin olduğu ana bina. Sağdaki otuz dokuz nolu hostel. dokuz nolu hostelin yanında kırk nolu bina. İşte detektöre benzeyen bina. Onun önünde, restoranın önünde geniş bir çimenlik var. Bugün orada bir faaliyet var herhalde. Yarışın kaynağı orası. Bir bakalım neler oluyor orada. Evet, kırk nolu binayı görüyorsunuz. Ağaçların altında restoran bir var. Bu çimenlik restoran birin önündeki çimenlik. Evet, sporcular yemek yiyorlar. Yarış bitmiş.
Arkada restoran biri görüyorsunuz. Önünde masalar. Öğle yemeği saati.
Alumni and actually have a CERN alumni relation. So first of all, I'd like to say
CERN'de çeşitli kulüpler var. O kulüplerin tanıtımları. Kroket kulübü, fitness kulüp,
technology. So CERN alumni to take part in the first ever virtual CERN relay race.
resim kulübü,
Special
teknik modeling kulüp.
So if you're not a member of the CERN Alumni Network, I invite you all to join by going to alumni dot com.
Evet, elektrikli bisiklet.
People working at CERN aren't very special.
Bizdeki üniversite kulüplerine benziyor.
You two runners from seven CERN alumni teams from almost the A to Z of world countries.
Ha, burada kupa veriliyor birincilere, ikincilere.
And this really demonstrates the diversity of people working at CERN and the diversity of CERN alumni. So we had Austria, Belgium, Bosnia and Herzegovina, you can go yay if you're from that country, Canada, Germany, Greece, India, Italy, Kuwait, Libya, Morocco. He wrote to us and he said, I took part in the first CERN relay race in nineteen seventy-two. I also recall that our team won the event thanks to the one K ran by Stig Lindback. He was a cyclotron physicist and a Swedish Olympian. So let's see if that record's been broken today. He ran the first eight hundred metres. Uh, I would like to register for the event, although not at my nineteen seventy-two pace. So this has really renewed the alumni strong bond with the organisation and has given them an opportunity to reconnect and has kindled many fond memories of working at CERN.
Evet, en arkada gördüğünüz büyük bina yönetim binası. Main building deniyor. Onun altında restoran var.
So one day read the results.
altmış dokuz numaralı CERN'in D G yani Director General Fabio, Fabiola.
Once again, I invite, invite you to join the network. Um, and then also go to R one and take a look at the
Evet, önce çocuklara ödül veriyorlar. Bunlar CERN'in CERN'in kreşindeki çocuklar. Anne babaları CERN'de çalışıyor. Yarış alanından uzaklaşıyoruz artık. Çünkü bu uzun sürecek herhalde. Ee, evet, kafeterya bugün daha boş. Çünkü hava yağmurluydu.
Öğle saatlerinde bira ve şarap serbest. Bir de akşam beşten sonra serbest. Zaten buralarda herkes şarap içiyor yemeklerde. Gördüğünüz gibi bütün masalarda biralar, şaraplar. Şarabı, birayı yasaklamak kimsenin aklına gelmiyor buralarda.